Evet beyler, altındaki tekir oraya da dört yüz. Geldi aynı yer mi?
Aynı yer.
Doldur.
sekiz yüz alacak.
Beyler bu altındaki tekirler buraya üç yüz yetmiş. Bir kilo. Balıklar birer kilo arkadaşlar.
Hatta fazla fazla yap.
üç yüz yetmiş var mı isteyen?
Birer kilo, bir kilo yüz gram, yüz elli gram.
Altındaki üç yüz yetmiş.
Evet burası.
Evet burası üç yüz elli.
Yaz.
Doldur onu, al üç yüz elli.
Serdar burada.
Beyler altındaki tekir oraya da üç yüz elli.
Al hadi. Evet burası bak.
Evet yukarıda. Oraya da üç yüz elli. Birer kilo beyler.
Abi fazla fazla bu. Evet.
Evet altındaki oraya da üç yüz elli. Altındaki iri tekir oraya dört yüz. Altındaki üç yüz yetmiş.
Burası.
Evet beyler buraya, buraya da üç yüz yetmiş.
Hangisi abi?
Doldur.
Şunu değil mi?
Evet. Al üç yüz yetmiş Serdar. üç yüz yetmiş mi? Evet.
Hayır abi.
Evet beyler burayı satıyorum. Burası da üç yüz yetmiş. Yukarıda oraya da üç yüz yetmiş. Altındaki oraya da üç yüz yetmiş.
Yaz iki tane yedi yüz.
Yazamam baba. O balıklara yazamam. Evet beyler altındaki üç yüz elli. Buraya da üç yüz elli.
Yaz iki tane.
Al hadi.
Doldur iki tane.
Tamam sen onu doldur.
yedi yüz oluyor.
Kendine.
dört yüz elli beş yüz gidiyor abi.
Beyler burası da bir kilo. Buraya üç yüz lira.
Ver.
Geldi üç yüz. Serdar üç yüz daha.
Burada.
Al üç yüzü.
yedi yüz aldı mı? Al abi.
O kafadakini yüze alayım onu da.
Abi bir tane.
Şu İbrahim abi sen üç yüz, üç yüz mü alıyor?
dört yüz lira al. Ali onu da dolduruverin.
Hadi bunu şey bunu mu doldur?
Onları kim aldı? Aldı mı o da?
Beyler bu tekirlerde. Buraya da üç yüz. Evet orada bak. Orada bir kilo üç yüz gram defolu gibi var.
Bunu söyledi mi?
Yani kuyruğu kopuk, bacağı kopuk.
Söyledi abi, ilk onları söyledi.
Beyler oraya. Dur dur üç yüzü. Serdar. Al karşıdan üç yüz.
Abi acele etme.
Götür ver. Götür ver şunu.
Vallahi üç yüz üç yüz gidiyor bak.
Beyler o balığı görüyor musunuz bak biraz yaralı maralı onları öyle.
Bak yaralı mı?
Bir kilo üç yüz, üç yüz gram. Oraya da iki yüz elli.
Yaz.
İki yerde altmış, yetmiş.
yetmiş.
İki yerde.
İki yerde yetmiş beyler.
Anne veriverin şunu. Kimin bu?
beş, seksen, üç yüz.
seksen.
Hayır gör.
Bu balık kimin?
üç yüz lira kimde?
Turan amcanın, Turan. Bunları unutmayalım.
Tamam devam İbrahim abi.
Evet beyler tek bir tane turna. sekiz yüz gram. Buraya. Buraya bir yüzlük.
Yaz.
Üç yerde.
yüz elli.
yüz elli geldi. altmış, yetmiş, beş, seksen beş, iki yüz on geldi. Hayır gör.
Kimin bu? Bu kimin abi?
Beyler isparozlu sargozlu öyle bir balık var. Oraya da olduğu gibi elli lira.
altmış.
altmış geldi oraya. Hayır gör.
Kadrolu.
Beyler iki tane melanur. dört yüz gram buraya. Buraya kırk lira.
Kimin bu? Yaz.
Geldi.
Bak balığım burada.
altmış geldi. Hayır gör.
Dur satma İbrahim abi.
Abi bozuksa alıyorum.
altmış alıyorsun karşıdan.
Bunlar nasıl? Hepsi beraber mi lan bu?
Tamam tamam. Dur onu bırak. Onu bırak.
Onu bırak.
Çek. Beyler bir buçuk kilo sarpa buraya yetmiş lira. Doldur onu.
Kaç alıyor?
yetmiş gel burada para.
Burada ver otuz lira. Beyler buraya da yetmiş birer buçuk kilo. Buraya da yetmiş.
Al abi, kimin bu? Al abi balığı.
Beyler burada da iki kilo var. Buraya da seksen lira.
Evet, turnalar gene.
Beyler tek bir tane turna. yedi yüz elli gram. Buraya bir yüzlük.
Yaz.
Üç yerde.
On.
yüz yirmi geldi buraya. yüz otuz geldi. kırk geldi.
elli.
yüz elli iki yerde. altmış iki yerde. yetmiş. iki yüz. iki yüz. Hayır yok.
Geç kalmayın abi. Al abi balığı.
Beyler bu sekiz yüz elli gram. Buraya, buraya yüz elli. Geldi yüz elli.
altmış.
altmış. yetmiş. yüz yetmiş.
seksen.
seksen. doksan.
Pas.
Hayır yok.
Al abi balığı. Bir tane daha.
Beyler tek bir tane yedi yüz gram. Buraya da. Buraya da bir yüzlük.
yirmi.
yüz yirmi geldi. yüz otuz geldi.
kırk.
kırk geldi. elli geldi. yüz elli. Hayır yok.
Nerede yüz elli?
Burada.
Niye?
Beyler bir tane mercan, bir tane çupra. Burası da yarım kilo. Buraya da, buraya da yüz elli.
Burası. Geliyor abi balık.
Evet, altındaki karışıklar. Oraya seksen lira. Geldi. Doldu.
seksen nerede?
Nerede bu seksen?
Ver arkadaşa, ver çocuğa. Beyler iki tane akya bir kilo. Bu akyalara buraya, buraya yüz kırk. Geldi yüz kırk, yüz elli. Hayır gör.
Burada burada. Yanında abi. Al abi. Tek bir tane.
Tek bir tane altı yüz gram, buraya da yetmiş beş lira. İki yerde seksen, doksan, yüz. Hayır gör.
Yüz on. Bak.
Dön dedi bura.
Arkadaşım düşünmeyecek. Her balıkta on saniye düşündüğümüz zaman çek. Evet arkadaşlar bak burada Meleko. Meleko böyle bir karışık beyler buraya da. Beyler buraya da yetmiş beş lira. Evet iki tane kaya levreği dört yüz gram. Bu kayalara da buraya da elli.
Yaz.
Doldu.
Bir tane.
Ver buraya.
Geçti abi, geçti.
Doldur, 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 doldur.
Bağırın abi, bağırın biraz.
Değil mi?
Zaten sende abi.
Evet beyler iki tane. Al elli. Beyler iki tane sarpa, bir tane de böyle mırmır. Burası da yedi yüz gram, buraya da kırk lira.
Geç.
Evet.
Şöyle.
Bir tane normal istavrit, bir avcı istavrit, bir tane de melanur. Burası da sekiz yüz gram. Buraya. Buraya olduğu gibi doksan lira.
Tamam, doksan.
Doldur.
doksan al şey.
on lira vereyim. yüz lira alayım abi, para elinde abi.
Evet beyler üç tane dülger bir kilo. Buraya. Buraya yüz elli. Evet altında. üç tane Adabey bir kilo iki yüz gram. Buraya yüz yirmi. Doldur.
yüz yirmi al. Abi sen böyle geç. Ver elli. Al öyle.
Beyler altında dört tane bir kilo. Adabey.
Burası.
Buraya da seksen. Altında dört tane bir kilo. Buraya da yetmiş beş. Buraya da böyle elli.
Evet. Şöyle kal kalamar.
Evet. İki tane kalamar sekiz yüz gram. Buraya. Buraya iki yüz elli. Geldi iki yüz elli. altmış. üç yüz. Hayır gör.
Evet, geç barbunu al abi.
Evet beyler kırmızılı kırmızılı bak orada. sekiz tane barbun bir kilo. Beyler buraya, buraya dört yüz lira. Altın, altındaki teki oraya dört yüz lira. Ne oldu?
Sorduk, duymadık.
Oraya yaz bana şey kap.
Altındaki doldur orayı dört yüz, al dört yüz.
Evet, dört yüz liranın sahibi.
Kimin bu balık?
Geldi burada burada.
Beyler altındaki barbun. Oraya. Oraya üç yüz doksan. Altında. Buyur.
üç yüz doksan.
Doldur.
Serdar. Al abi üç yüz doksan.
Beyler altındaki barbun.
Ya üç yüz doksan geç.
üç yüz doksan.
Ben sana söylüyorum bak.
Buraya da üç yüz doksan.
Burası. Burası.
Beyler bu barbunlara üç yüz elli. Doldu.
Evet, iki yüz daha vereceğim abi.
Tamam mı Serdar?
Al abi.
Beyler yukarıdaki barbun bir kilo yüz gram. Buraya. Beyler buraya üç yüz doksan lira.
Hadi poşet atsana üç beş.
Altındaki barbun oraya da üç yüz elli. Doldu.
üç yüz elli alacak Serdar.
Beyler altındaki barbun altı yüz gram. Buraya da yüz elli.
Yaz.
Geldi. Doldu.
yüz elli alıversen ya.
Ben de.
Bir dakika.
Evet, yüz elli alalım. Nerede yüz ellinin sahibi?
Evet beyler yarım kilo bir tane tek dülger. Bu dülgere. Buraya yetmiş lira.
altmış yaz.
yetmiş geldi.
beş.
beş.
Bu balık kimindi?
Doldu.
yetmiş beş alayım.
yüz elli aldı mı?
yüz elliyi aldık.
yetmiş beş al. Evet, bu tavuk.
dört tane tavuk balığı bir kilo yüz elli gram beyler. Buraya olduğu gibi, olduğu gibi iki yüz. Geldi iki yüz. Doldu.
Kaç? iki yüz mü?
Evet.
Gel buradan iki yüz al al al. Al.
üç tane mercan yarım kilo beyler. Bu mercanlara. Beyler bu mercanlara da yüz. Altındaki mercanlara. Oraya doksan lira. Altında altı yüz gram. Buraya da. Buraya da elli lira. Evet, bir buçuk elli. Bir buçuk elli. Lokumlar kırk. Orası elli, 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 elli. Burası da, buraya da otuz lira.
Evet, geç baştan. Şey yapalım. Evet, Serdar Bilgili.
Evet arkadaşlar, bu sırada balık almak isteyen var mı?
O mercanı.
En gridekinden bak o balık. Mercan ne kadar? Mercan bir dakika abi, değil, mercan değil. Bak şu karışıklar elli lira. Altındaki buraya elli.
Dur bir saniye.
Buraya yirmi beş lira. dört yüz gram bir tane sübye var, kırk lira.
Oraya.
Evet, dört tane mercan. bir kilo yüz gram. Oraya üç yüz elli. Altında buraya da. Oraya da kırk lira.
Bir tane tavuk, bir tane şey mercan.
Beyler bir tavuk bir mercan beş yüz elli gram. Oraya da bir yüzlük. Doldur.
yüz lira alayım abi. yüz değil mi?
Evet.
Al abi. Evet.
Beyler bu kupes elli.
İbrahim abi.
Mercanlı mercan.
Bunu istiyor abi de.
Abi zaten bir kilo yüz gram balık. Dört tane.
üç yüz yazar mısın?
üç yüz elli abi o. üç yüz kırk lira olur.
Eder, eder abi ya. Eder yani fazla fazla.
üç yüz kırk lira. Son. Beyler burası elli.
üç yüz, üç yüz kırk.
Al üç yüz kırk lira.
Evet, burasını söyledi elli lira var mı iste?
Beyler kupesler ellişer lira. Yok.
Evet, barbun.
Evet beyler o var buna. Oraya üç yüz yetmiş. Yukarıdakine.
üç yüz elli bana yaz.
Beyler üç tanesinin bin elli lirası var. üç tanesinin bin elli lirası var. Var mı başka? Çek.
Tukuş çek. Tukuş. Yaz uçunu. Kasaya borçlu değil mi? Getir gel kasayı. Evet.
Evet beyler o var buna. Oraya üç yüz elli dedik.
Ver abi.
Geldi. Doldu. Beyler altındaki de üç yüz elli. Yok mu? Yok. Evet iri istiyorsunuz. Beyler bu irilere dört yüz.
üç yüz doksan diyecektim.
dört yüz lira. üç yüz yetmişlik de var abi. Evet. Burası üç yüz yetmiş.
Böyle bur.
Yaz üçüne bin elli muhtar.
Şuna yazıyor İbrahim abi bak.
Tamam, duydu onu, duydu.
Evet beyler o tekire. Oraya da üç yüz yetmiş. Oraya da üç yüz yetmiş. Var mı tekirleri almak isteyen?
Hangini?
Hangisini? Doldur üç yüz yetmiş. Beyler bu dördünün bin dört yüz lirası var. Var mı isteyen? bin dört yüz lira. Alıyor mu Tukaş?
Bu kimindi?
Beyler o sarpayı almak isteyen var mı? Hangini? dört yüz lira.
Abi kimin?
Enişte üç yüz, bak şimdi üç yüz yetmişlik var.
Aldı mı Serdar?
Enişte o balık dört yüzlük balık.
Abi o balıkta indirim olmaz.
Bak bu balık üç yüz ellilik balık. Al üç yüz ellilik balık. Ne yapayım ya?
Ver onu da ver artık. Evet, ne alıyor? Neyse, ver onu da ver. Ne olacak? Kaç alıyor? Ya alacağız, dur verecek işte.
Beyler bu sıradan sarpalardan almak isteyen var mı?
Şunu ne yazacağım?
Bir tane mercan, bir tane çupra.
Bekletecek biraz.
Var mı isteyen onu?
Ne kadar o?
Bir mercan bir çupra.
Beyler o balığa, o ikisine oraya yüz yirmi lira. yüz.
Yarım kilo muydu?
Fazla
Beyler alt. Kim veriyor yüz yirmi? Yok mu?
yüz verdi yüz.
Duymuyorum ben yüz yirmi. Beyler altındaki oraya da seksen lira. Adabeyli abi o şeyler mi?
Bir dakika abi.
Süngerler mi?
Bir dakika.
Abi bir kilo yüz gram yüz elli lira dedik onlara.
yüz yirmi yaz gidiyor.
yüz kırk lira yazayım.
yüz otuz yaz.
yüz kırk lira yazayım. Al yüz kırk lira.
Kaç alıyor dümen balığı?
yüz kırk. Beyler adalardan isteyen yok.
Buna ne veriyor?
Beyler o barbunları satıyor. Beyler bu barbunlara buraya da üç yüz doksan dedim.
Vallahi yüz kırk yazdı. yüz kırk mı yazdı, yüz otuz mu?
Tamam hadi onun dediği olsun.
Usta yüz verelim mi buna?
Abi duydu o sizi, duydu duydu.
Hangini abi? Yok abi. Abi ona yüz elli dedim, yüz yirmi beş lira. iki yüz elli lira kilo. Bir çupra bir mercan. Beyler o barbunlara. Oraya üç yüz seksen. üç yüz yetmiş. Ver üç yüz yetmiş beş lira. Doldur.
Nereden alıyor?
Gel burada.
Benim dediğim olmuyor. Ortadan bölüveriyorum beşliği.
Yani.
Enişte şimdi bak balıkçı da gözümün içine bakıyor. Böyle beni yiyecek gibi yani. Verme diyor. Böyle yapıyor. Gözleri kaşlarına değil. Evet beyler karşıdaki.
Tamam. Burası. Son var mı? Evet, son var mı var?
Beyler buraya da üç yüz yetmiş beş. doksan dedim bak yazılı. üç yüz yetmiş beş. Kim istiyor onu?
üç yüz yetmiş beş bak.
üç yüz elli vereyim.
üç yüz elli olmaz.
Ya zengin olduk ya, hayırlı mübarek. Evet beyler üç tane mercan var mı isteyen?
Bir yüz.
Yarım kilo bir yüzlük.
Burası. Bir yüz.
Yarım kilosu doldur. Altındaki mercan oraya da yüz lira. Altında yarım kilo oraya elli lira. Doldur orayı yüz.
yüz lira daha al. Bak bak orada abi.
Beyler altındaki elli, elli, elli. Çanağı çömleği dünden belli. Var mı isteyen? Buyur abi.
Abi bir dakika dur.
Bir dakika abi. Al Serdar elli lira, tamam abi.
Tamam bir dakika.
Abi elli verdi adam. Çek şunları.
Bir dakika. Bak varım lan.
Al elli lira. Ali. Geçin şuradan şu bir, iki, üç. Üç tane balığı da doldur. Al yüz lira.
Hangini abi? Sen iktir abi, iktir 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 sen. Al şunu.
Gel. yüz lira alıyorum. Sür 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 aşağı.
Ver. Ver halde poşet at.
Burayı böyle komple. Beyler kupeslerden yok mu? yüz yirmi beş abi.
Ver yirmi beş abi. yirmiye ver onu.
Evet.
yirmiye
Beyler yüz yirmi iki yerde.
yirmi beş.
yüz yirmi beş burada. otuz geldi.
otuz beş.
otuz beş geldi. Hayır yok.
Bir dakika abicim. Var ya. Şunu bak burada.
yirmi bir.
Biraz ateşi fazla kızar.
yirmi bir. bir. bir bir.
Ne bir ya?
yirmi bir.
yirmi bir. Sen iki dakikada.
Beyler tezgahtan balık almak isteyen. Ne abi? Doldur bunları da Tukaş'a.
Doldurun. İbrahim Ali abi nerede?
Ver şeyi doldur. Tukaş doldur.
Üçü satıldı abi, şu kaldı.
Orada bir tane var bu kaldı abi. Onu versen abi.
Bu da satıldı mı? Bak geçen bir tane vardı, dört tane olmuş.
İbrahim abi bunu soruyorlar abi.
Abi üç yüz yetmiş beş dedik ona. O satıldı. Tek barbun kaldı arkadaşlar. Tek barbun kaldı beyler.
Ali dört yüz gidiyor abi şu an.
Benim iki tane kaldı İbrahim abi.
Bir tek o kaldı. üç yüz yetmiş beş.
Tamam mı? Ne yapıyorsun? Evet. Deneyim bakalım.